Bir şeyi nasıl yaptığınızdan daha çok yapıp yapmadığınızın daha önemli olduğuna inanıyorum. Yani bazı şeylerin yolunda gitmeme ihtimali var. Örneğin bir video çekiyorum şu an. Ve bu videoyu nasıl çekeceğimi bilmiyorum. Hani sürekli olarak vlog çeken bir insan değilim. Üstüne <laughs> vlog da izleyen bir insan değilim. Yani vloglar üzerine hiçbir bilgim yok diyebilirim. Ve şu an bir vlog çekiyorum. Ve bunun doğru olup olmadığı hakkında bilgiye sahip değilim. Olay şu ki yapmanız gereken şey öncelikle standartize etmek, daha sonra optimize etmek. Yani bir şeyi ilk seferde mükemmel yapamazsınız. Bu, bu böyledir. Eğer bir şeyi ilk seferde mükemmel yapabiliyorsanız bu sizin insanüstü bir kişi olduğunuz anlamına gelir. Ben insanüstü bir kişi değilim. Ve bunun üzerine düşünceler sahibi olmak, yaptığınız şeyin doğru olup olmadığını üzerine sürekli olarak düşünmek o işi yapmamanıza neden olabilir ve bu standartize etmenin önündeki engeldir. Mükemmelliyetçi olmayın kadar banal bir cümle kurmuyorum. Amacım standartize etmenin önündeki, e, öndeki engelleri kaldırın ve bir şeyleri yapın. Daha sonra optimize edersiniz. Bundan dolayı... Aa, sucuk düştü. Bundan dolayı şu an kamerayı nereye koyduğuma kadar üzerine düşünebilirim. Ve derim ki doğru yerde mi, yanlış yerde mi, burada olsa daha yok. Kamerayı oraya koyup konuşmaya başlamak bunu düşünmekten iyidir. Yani kamerayı doğru yere koyup koymadığımı kendime sorgulatmaktan iyidir. Ha. Bu problemi sadece video çekerken değil, ders çalışırken de yaşayacağım. Gün içinde yapmak istediğim ve yapmak istemediğim şeyleri yaparken de yaşayacağım. Aa! Evet, size <clears throat> kahvaltı menümü göstereyim. Sucuklu yumurta ve e, kaşar, peynir, sürülen peynirden tereyağı, zeytin, dört beş tane çeri domates ve çay. Kahvaltı yaparken normalde haber izlemeyi seviyorum ee, ve birazdan haber izleyeceğim. Ancak size göstermek istediğim bir kanal var. Şu kanal Bailey Schildbach o kadar iyi ki bu videoyu çekmeme motive eden kişilerden birisidir. Bak ve bunu izleyebilirsiniz isterseniz. İzlemedim daha, ben de izleyeceğim bir ara. Ama şimdi değil. Şu an üçüncü, hayır, şu an teknoloji haberleri ya da normal haberler. Evet, şu an bu videoyu izliyorum. İzlemeyeceğim dedim ama izliyorum ve kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Neden yaptığımız her şeyin doğru olduğunu anlatan bir video. Ve sekiz saat önce atmış. İşte Winter Arc bu arkadaşlar. İşte bu. İşte bu.